Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hale Stream. Bugün sizlerle beraber Melody'yi tanıtacağız arkadaşlar. Ee, Melody'yi tanıtmak için hileli Brawl Stars hesabına girdim gördüğünüz gibi. Tüm karakterler var. İsterseniz Melody'yi seçelim. Oo, bayağı iyi bir karaktere benziyor cidden. Yıldız gücü. Crescendo. Melody'nin notaları beş saniyeliğine yüzde yirmi beş hızlanır ve yörüngeleri yüzde altmış büyür. üç kez kullanıyoruz. Müziğin gücünde de melodi etrafında dönen her nota için yüzde on beş kalkan kazanır. Kalkan iyi gibi arkadaşlar. Bu da iyi. Melodi. Ee, biz bunu alalım. Bir de bunu alalım. Herhalde buna yenilikler gelir. Hızlı tempo. Melodinin hareket hızı etrafında dönen her noktaya yüz, notaya yüzde sekiz artar. Uzun çalar, melodinin notaları yok olmadan önce yüzde yirmi beş daha uzun süre kalır. Uzun süre istiyorum. Kostümlere gelirsek bir normal melodi var. Şöyle pembe saçlı. Bir de sif melodi var elimizde. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar şey, e, bunun hile olduğunu biliyoruz. Hatta bir hat-, hatıra olsun. Bir mega kutu açalım. Aga be. Neyse. Şimdi hazırsanız tek hesaplaşmaya girelim. Bu, bu arada arkadaşlar bu videoya en az yirmi like gelirse size hileli Brawl Stars'ın linkini ve nasıl yükleneceğini göstereceğim. Devam edelim. Bu videoya tabi fazla like atarsanız dokuz yüz yirmi. Oo, yanında bir şeyler uçuyor. Bayağı iyi bu. Bu ne? Ha, bot çıkıyor buradan değil mi? Arkadaşlar şimdi bununla uğraşmayalım. Azıcık adam arayalım. Dur. Azıcık yaklaştım. iki bin yirmi dörde Hı, bu çıkıyor değil mi? Evet. O da melodi. Herkes melodi almış. Neredeyse. Ya robot bir git. Ya benim bir de altında da yok dedi. Evet evet. Hayır, gaza girdim, hayır. Arkadaşlar buradan şu an seslendiriyorum çünkü bayağı bir ses çıktı, neyse. Evet, şu an önünde olduğumuz için avantajlıyız. Hadi saklanma gel. Neyse biz başkalarını arayalım arkadaşlar.
Kim var? Yov takip ediyor ya. Aa, gördü bizi, kaçalım. Hadi orada kim var? Neyse Allah arkadaşlar hadi. Bu arada arkadaşlar üstünden geçince de hasar veriyoruz baya. Yani baya iyi bir karakter. Neyse aldık bunu. Tamam.
Merhabalar.
O ne? Kit mi o? Leon. Allah arkadaşlar kaçmalıyız kaçmalıyız. Öldük. Leon'muş. Yapacağımız bir şey yok. Evet arkadaşlar kazanma efekti de böyle. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi bir de diğer kostümü için tekrardan girelim. Evet arkadaşlar melodimiz geldi. Uçarak hemen. Oynaya bastık. Hemen maça girdik. Açılsın. Herkes dünya şampiyonu tabi. Kaka Spike neyse. Ee, ağlama emojisi atalım. Bayağı güzel sesleri var karakterlerin. Bayağı iyi bir tanıtım olduğunu düşünüyorum. Ses sıkıntısı dışında başka hiçbir şey yok. Ama melodi onda onduk harbiden. Evet. Lan bu Clash Royale emojisi değil mi? Neyse. Hileli olduğu için sorgulamamak lazım. Devam edelim. <coughs> Hadi bakalım. Oradan vurabiliyor mu? Aa, vurmaya çalışıyor. Dur şöyle gizlice vuralım. Vuramıyoruz. Kolsuzluğum tuttu ya. Heh, vuralım hemen. Bu arada arkadaşlar vurdukça yanımızdaki şey artıyor. Hemen aksesuara bastık. Bakalım öldürebilecek miyiz? Yok. Kaçalım. Bayağı güçlü. Yanında Amber. Hayır Amber. Hayır Amber. Kaçalım hemen. Robot bana musallat olma. Kim? Bibi geldi. Bibi sen git ona. Hadi. Bibi öldür. Helal. Vurursun. Vay helal. Şimdi gel ben seni öldüreyim. Kaçma. Gel gel. Gel gel. Kaçma kaçma gel. Hadi bakalım. Orada saklanmış da beni dövecek. Ha ha ha. Arkadaşlar bir melodi daha ya. Bu melodiyi ne kadar çok seviyorlar. Neyse. Şu hemen iki, üç. Bir ulti doldurunca zaten üç tane veriyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hasarları değişir mi bilmiyorum. Bakarız. Evet. Vurduk. Kaçtı arkadaşlar. Evet hemen Baba Pro Gamer. Baba Pro Gamer. İşte Baba Pro Gamer olmadı. <laughs> Neyse arkadaşlar yenilme animasyonu da böyleymiş. Evet.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi bugün sizlere hileli hesabımı gösterdim. Videoların daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.